Evet, başlayalım dostlar. Şimdi bu sistem yatayda da çalışıyor. Belli oranda ufak karlar bırakıyor yatayda ve trend takibini de yaptırıyor. Bakın bu mumda, direnç testi mumunda orada küçücük bir mum var. Hiçbiriniz görmüyorsunuz şu an ama sistem görüyor. Var olan parayı daha iyi bir hale getirmemi sağlayan şey her zaman paranın birimine veya miktarına değil, elimdeki hisse senetlerinin adetine bakmak oldu. Evet, başlayalım dostlar. Evet, herkese selamlar. Hayırlı geceler dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Haftalık kapanışı değerlendirmek için kısa bir video çekmek istedim. Normalde biliyorsunuz haftalık kapanışları ben canlı yayında yapıyorum. Birlikte analiz ediyoruz ama bazı nedenlerden dolayı bu akşam canlı yayına giremeyeceğim. Ama saat gece 3'ü 4 geçiyor ve haftalık kapanış gerçekleşti. Kısa bir video özeti yapmak istiyorum sizlere. Hızlı bir şekilde bilgilendirebilmek adına. Ama öncesinde ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çatı katı ofisimden kanala abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Hala da bizi abone olmadan izleyen birçok dostumuz var. 7/24 hizmet alabileceğiniz bir Discord kanalı var. Burası katıl üyesiyle gelebileceğiniz bir yer. Aynı zamanda ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açtığınız takdirde de bütün videolardan hızlı bir şekilde haberdar olabileceksiniz arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup hem kendinize hem de bana destek vermeyi unutmayın. Şimdi bu akşam farklı bir video çekeceğim. Oturmaktan çok sıkıldım. Aynı zamanda çalışmak da zorundayım. Haftalık kapanışı değerlendireceğim. Bütün monitörlerimden değerlendirmem gerekiyor. O yüzden bugün ayakta video çekmeye karar verdim. Hem biraz hareket etmek lazım artık, oturmaktan koca bir adam oldum. Şimdi sevgili dostlar, 24 saat canlı yayınımız devam ediyor. Burayla ilgili bir sıkıntı yok. 24 saat boyunca burada benim seçtiğim projelerde benim sistemimle trade etme şansına sahipsiniz. YouTube katıldan geldiğiniz takdirde kapalı olan WhatsApp grubumuza ve yine kapalı olan Telegram grubumuzda 24 saat canlı yayınları takip edebilmek adına şartları yerine getirdiğiniz takdirde başka bir ücret ödemeden katılabileceksiniz. Bunu da söyleyeyim. Sık sık ekip uyarıyor. Şunu söyle, şunu söyle, bunun üstüne bas diye. Ben de dedim anlatayım. Yapacak bir şey yok. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi benim kendi sistemimde haftalık kapanışta Tether dominansında bir geri çekiliş sinyali geliyor gibi duruyor günlükte. Henüz bunun onayı yok. Onu söyleyeyim başta. İkincisi olarak günlükte Bitcoin'de bir dönüş sinyali var. Bu da çok güzel. Bu da bir pozitif. Yani düzeltme bitmiş olabilir. Yine de hala da 60.000 dolar bir destek bandı olarak bizim karşımıza çıkıyor. Haftalık kapanışını değerlendirdiğimde Tether'da haftalık kapanışta düşüş sinyalleri görüyorum. Yine aynı şekilde Bitcoin'de de haftalık kapanışta kendi sistemim için konuşuyorum. Hala daha yükseliş sinyalleri pozitif yönde devam ediyor. Neden yükselemiyoruz? Niye yükselemiyoruz? Düzeltme bitti mi? Bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi bir sürekli takip ettiğimiz sistemden de bunun teyidini almaya çalışalım. En son yayında bir ufak bir Fibonacci'miz vardı. Hatırlayan var mı bilmiyorum. 62.379 dolarda bir direnç vardı. Bu direnç kırıldı. Güzel de kırıldı. 62.588'deki direnci de kırmayı başardık. 63.166 dolar şu an ilk direnç noktamız olarak gözüküyor. Önümüzdeki minör dirençlerde kısa trade etmek isteyenler için söylüyorum. 63.166 kırılırsa bir sonraki denemesi gereken bölge 63.953. Benim için önemli olan kısım biliyorsunuz ki 65.610 dolar ve filamanın üst bandı olan 68 bölgelerini kırabilmesi. Buraları kırmayı başarabilirse en azından hala da geçerli olan üçgen formasyonu hedefi 75.561 doları takip eden bir yükselişiyle Bitcoin'in karşı karşıya kalacağını düşünüyorum. Şimdilik düzeltme bitti gibi duruyor. 200 günlük ortalamayı düzeltmede kendimize destek bölgesi olarak kullandık. Bitcoin'de tedirgin olduğum bir konu var. Tek bir konu. Hemen şu sağ tarafta bakın bir Tether dominansı var. Gördünüz mü? Bu Tether dominansı her ne kadar günlükte düşüş sinyalini oluşturuyor gibi dursa da %5.54 destek bölgesinin altına kırmadan Bitcoin'in tekrar 65.000 dolar üzerinde fiyatlanacağını düşünmüyorum. Burayı büyüterek göstermek istiyorum şimdi size. Çünkü bu tarafta şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Birincisi %5.54 bizim 60.000 dolar üzerinde ve altında kalacağımız önemli bir direnç noktası. %6.04'ün üzerine kadar bir para çıkışı görülürse Tether dominansında bu Bitcoin'in 60.000 dolar altına gidebileceğini gösteriyor. Hatta gidebilecek değil, direkt gidecek diyebilirim sizin için. Eğer %5.54'ün altına kırılan bir para girişi görebilirsek Tether dominansında işte o zaman işin rengi değişir. Bu sefer Bitcoin'de 65.000 dolar üzerinde fiyatlamalar göreceğiz. 70.000 dolar bandını görebilmemiz için bizim Tether dominansında şu gördüğünüz 27 Şubat 2024'te yani yılın başında başlattığı kanaldan kurtulduğunu görmemiz lazım. Yani burada Tether dominansına giren paranın bu kanalın dışına çıkacak kadar yoğun olduğunu görmemiz gerekiyor. %5.19'u kaybetmiş olan ve ardından da bu kanalın dışına çıkan bir Tether dominansı görmek gerekiyor. Burada da Bize sinyali verecek olan şey tabii ki de Bitcoin'in market cap fiyatı. Sürekli hatırlatıyorum size. Sürekli sürekli hatırlamanızı istiyorum çünkü 1.350 trilyon dolar Bitcoin'de bizim için çok kritik bir direnç noktası. 1.350 trilyon doların üzerinde fiyatlanan bir Bitcoin 70 bin dolar üzerine gidebilecek hacmi yakalamış bir Bitcoin olacak. Buraları takip etmeye devam edeceğiz. ABD tarafında makroekonomik verilerde son dönemde gelen haberler ve veriler gayet kaliteli ve güzel. Hatta piyasa bunu fiyatladı bile diyebilirim. Amerikan hisselerinde artışlar geldi borsalarda Amerika tarafında. Yine Borsa İstanbul'da ufak tefek hareketlilikler gördük ama yani yine de önümüzde yeniden gelecek olan istihdam verilerini bekleyeceğiz. Orayı tekrar takip etmeye devam edeceğiz. Ve gelecek olan enflasyon verisi de bizim için önemli olacak. Ama ilk etapta bugün düzeltmenin bitme nedenlerinden bir tanesi ABD verilerinde geçtiğimiz haftada gelen pozitif veriler. Şimdi önümüzde seçim var. Seçime gidiyoruz. Koşa koşa gidiyoruz. Bakalım seçim sürecinde de neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi kendi indikatörlerimde, kendi sinyal sistemimde günlük ve haftalık kapanışları net olarak gördüğümde, baktığımda, incelediğimde uzun, orta ve uzun vadede Bitcoin'in yönü artık yukarı. Onu rahat rahat söyleyebilirim. Çok büyük, kaotik bir sürece girmezsek, neden bahsediyorum? Tabii ki savaş sürecinden bahsediyorum ve Amerika'daki seçim sürecinden bahsediyorum. Şimdi benim indikatörümde her şey güzel gözüküyor. Kötü bir şey yok. Ama bir de RSI'da, para girişlerinde, MACD'de ve Heikin Ashi'de haftalık kapanış nasıl onu da görmek istiyorum. Hemen oraya da bir bakalım. Bir yol haritası da buradan çıkarmaya çalışalım. Haftalıkta para girişleri var. Para girişiyle ilgili bir sıkıntımız yok. MACD'de dönüş sinyali var. Buraya ilgili de bir sıkıntımız yok. RSI 50'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Burayla da ilgili bir sıkıntımız yok ama gördüğüm kadarıyla Heikin Ashi indikatörüm satış olduğunu söylüyor. Yani bir günlükte biraz daha pozitifim. 62.588 üzerinde kalıcılık sağlanır ve 24 saatlikte de hacmin arttığını görürsek Bitcoin'de yükseliş devam edecektir ve tek tek dirençleri test etmeye başlayacağız demektir. Şimdi bizim en son Bitcoin dolar paritesinde biliyorsunuz çizdiğimiz bir setup'ımız var. Bir de buraya gelelim. Bir de burayı değerlendirmeye çalışalım. Burada neler oluyor? Kapatacağım. Burada 200 günlük hareketli ortalamam destek olarak kullanıldı. Direnç noktam 65.690 dolarda. Çok önemli, çok kritik bir direnç noktası. Çünkü kırılırsa Bitcoin'de 69.000 dolar denenecek. Bu benim için çok önemli.
Geri çekilmelerde yine takip edeceğimiz yer 60.000 dolar olarak gözüküyor. Bu da orta ve uzun vadede takip etmemiz gereken setup. Şimdi iki tane şeyi ayırt etmenizi istiyorum sizden. Bakın, Bitcoin dolar paritesi üzerinde çizdiğimiz tüm teknik analiz orta ve uzun vade için geçerli. Kısa vade değil. Ama Bitcoin Tether üzerinde çizdiğimiz çalışma kısa vade için geçerli. Yani geri çekilmelerde minimum dip noktalarından trade edebilmemiz için. Bunu aslında anlatmak beni yoruyor. Çünkü bizim zaten buna ihtiyacımız yok. Discord ailesi olarak, YouTube katıl ailesi olarak buna zaten ihtiyacımız yok. Çünkü bizim scalp kanalımız var. 24 saat buradan scalp yapabildiğimiz için kısa vadedeki teknik analiz, yani Tether'da yaptığımız teknik analizin bizim için bir önemi yok. Bunu YouTube'dan bizi dinleyen ve katıl üyesi olmayan arkadaşlarım için anlatıyorum. Tabii anlattığımı takip edebilenler bir şekilde para kazanıyor. Takip edemeyenler de ya benim yanıldığımı düşünüyor ya da hata yapıp para kaybediyor. Kısa vadede söyleyebileceklerim YouTube'dan bizi takip edenler için bu. Discord ailesi, WhatsApp grubu ailesi için sizin için geçerli olan bir teknik analiz değil bu. Siz 24 saat canlı yayına bağlı kaldığınız takdirde rahat rahat paranızı kazanabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi videonun altına yorum olarak benden istenilen altcoin'lere Burak, ekibimizden Burak arkadaşım benimle paylaşmış. Onlara bakacağız beraber. Videonun altına yorum olarak bakılmasını istediğiniz altcoin'leri paylaşın. En çok sorulan iki altcoin'e her videoda yer vermeye çalışıyorum. Bugünün talihlileri Burak kardeşim UMA yazmış. En çok sorulan altcoin'lerden bir tanesiymiş kendisi. Hemen UMA'nın teknik analizini yapmaya çalışalım. Şimdi UMA benim de elimde tuttuğum bir proje olduğu için zaten halihazırda benim çizimim var UMA'da. UMA'yı çok severim. Çok inanılmaz ataklar yapabiliyor. En son yaptığı atak 1.224 dolardan 6.93'lere, hatta 7 dolarlara kadar müthiş bir hareketti ve biz Discord ailesi olarak bu harekette zaten elimizdeki UMA'ları satmıştık. Daha sonra geri çekilmede 2.260 dolardaki destek, minor destek noktasından tekrar almıştık UMA'ları. UMA bizim için çok güzel bir kar bıraktı çok kısa bir süre içerisinde. Şimdi tekrar UMA toplayan bizler kardayız. Onunla ilgili sıkıntımız yok ama UMA'nın gidişatını anlamamız lazım. 2.260 biliyorsunuz ki bir destek noktası ve burası hala da UMA için kritik ve önemli bir destek noktası, onu söyleyelim. Şimdi bizim son tepe son dip çalışması yapıp UMA'nın Bitcoin de izin verirse, geri çekilmezse gidebileceği direnç noktalarını bulmamız lazım ve zaten ilk direnç noktamız da karşınızda duruyor. Ben hemen size ekranı paylaşıyorum. UMA'da 2260 destek. Şu müthiş mumda biz Discord ailesi olarak sattık UMA'larımızı. 5x, 6x yapanlar sattı, okuttu gitti. Şimdi buradan geri toplamıştık zaten minör destekten ve bu desteği kırdık. 2260, 2300 civarından topladığımız UMA'lar şu an 2959'da. 2898 ilk direnç noktasıydı. Burası 23.6 ve burayı kırdı. Üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bunu başarabilirse bir sonraki hedefimiz UMA'da 3755 ama araya bir dipnot vereceğim UMA'cılar için. Şurada 200 günlük hareket, 100 günlük doğru 100 günlük hareketli ortalamam var. Şu sarı olan benim 100 günlük hareketli ortalamam. Bakın bu hareketli ortalama 3448'de buraya kadar bir yükseliş geldikten sonra bir kar satışı gelebilir ve tekrar 2898'e kadar geri çekilebilir UMA. Onu da hatırlatmış olayım. Ben UMA'yı seviyorum. Çok saçma hareketler <laughs> yapabiliyor. Güzel de paralar kazandırıyor. Elimde de var. Tutmaya da devam ediyorum. Şimdi UMA'nın bir de boğa sonu hedefini anlamaya çalışalım. Boğa sonu hedefi nereye gidebileceğini anlamaya çalışalım. Şimdi ilk etapta UMA'nın gidebileceği ilk seviyeyi söyleyeyim. 11 dolar. UMA'da ilk gidilecek yer 11 dolar gibi gözüküyor. 11 dolarda bir satış gelebilir. 7 dolarlara kadar bir kar satışa gelebilir. Bu normal. Bunu beklerim. Ama 11 doların üzerinde tutunmayı başarırsa ikinci hedefimiz 16 dolarda duruyor. 16.884 olarak gözüküyor. Bu da güzel bir hedef ama yani Bitcoin'in söylenildiği gibi veya beklenildiği gibi 200 bin dolarlar, 170 bin dolarlar kapısının açılması UMA'da 26 dolarlara kadar veya 29 dolarlara kadar bir yükseliş gelmesine neden olabilir gibi duruyor. Şu an itibariyle benim UMA'da gördüğüm bu. Takip edilmesi gereken direnç noktaları da buralar diye düşünüyorum. Kendi adıma da bu bölgeleri takip edeceğim. Sizler notlarınızı aldıysanız, bir de videoya like attıysanız, beğeni butonuna bastıysanız ben ikinci proje olan VLD'ye geçeyim. Oturarak yayın yapmayı neden sevmiyorum? Çünkü oturarak yayın yaptığımda çok böyle yavaş kalıyorum. Seminerlerde de görenler biliyor. Ayakta kaldığım zaman, ekranlarımı ayaktayken karşıladığım zaman daha akıcı oluyor konuşmalarım. Oturarak neden bilmiyorum ama oturarak yayın yaptığımda genelde tutuk kalıyorum. Ya da ben şu an öyle hissediyorum, bilmiyorum. Bunu da videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Şimdi gelelim VLD tarafına. VLD'de güzel bir teknik analiz yapmaya çalışalım sizler için. Çünkü bende olan bir proje değil bu. Ama sizler için bir değerlendirmesini yapayım. VLD'nin. Şimdi VLD'de bir dip tepe olmadığı için direkt Fibo atmam gerekecek. Fibosunu da şöyle atacağım.
Temiz atabildiğimden emin olmalıyım. Evet. Şimdi VLD'de 2.939 bir direnç görevi görüyormuş zaten. Ve 2.939'da da son tepkisini vermiş. Düzeltmeye devam etmiş. Gördüğünüz gibi. VLD'yi biraz uzun dönemde değil de kısa dönemde değerlendirmek lazım. Hani yıl sonu hedefi VLD'nin veyahut da boğa sonu hedefi VLD'nin ne olur diye soracaksanız onu söyleyeyim. Ortalama olarak görünen nedir? 19 dolar civarı bir fiyatlanma gelebilir burada. Yani 19 katı bir yükseliş gelebilir VLD'de ama o günün şartları da çok önemli yani. Onu da söyleyeyim. Kısa vadede, kısa vade dediğim en az 4-5 aydan bahsediyorum. Bu önümüzdeki 4-5 aylık süreçte VLD nasıl bir yükseliş performansı gösterebilir? O sorunun cevabını vermeye çalışayım. Benim tahminime göre 6 ile 7 dolar arası, yani 6x 7x gibi bir seviyelerde 6-7 dolar arasına kadar bir yükseliş gelebilir. Ki büyük ihtimal şurada gördüğünüz gibi 6 dolardan sekme ihtimali çok daha fazla gibi duruyor. Burada çok yoğun kar satışı görmüş her seferinde. Kritik bir direnç görevi görecek 6 dolar. 6 dolara kadar ilk etapta bir yükseliş gelebilir. Daha sonra 6 dolar seviyelerindeyken bir kar satışı gelebilir. 2.939, 4.666 ve 6.061 dirençleri VLD'nin, bilginiz olsun. 6.061'de bir kar satışı geldiği takdirde, ki onun öncesinde 200 günlük hareket ortalaması var, o çok önemli. Üzerinde kalmak zorunda. O da 2.80'den geçiyor, bilginiz olsun. 6 dolar seviyesinde bir düzeltme gördükten sonra VLD'nin çok sert bir şekilde 9.443'e kadar yükselme ihtimali oldukça büyük gibi duruyor. Ama bu 4-5 aylık bir süreç gerektirecek VLD için. O süreç içerisinde VLD'nin tam olarak bir teknik analizini bir daha yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi kendi ekranımı düzelteyim kendi çalışma şeklime göre ve biz sizinle başka bir şeye bakalım istiyorum. Bu arada Bitcoin yükselişini tekrar sürdürüyor. 63.166 bir sonraki direnç, bakalım gidebilecek mi? Bu arada benim de bir pozisyonum var. Long pozisyonum. Şu an yayına girmeden önce hemen önce açmıştım. Keşke böyle yaka kamerası olsa da böyle taşıyabilsem kameraları. Belki de vardır, bilmiyorum. O kadar profesyonel değilim YouTube konusunda. Yani şu an %15 bir karım var. 16.000 TL civarı bir karım var. Güzel. Bakalım. Beklediğim yerlere kadar gidebilecek mi? 24 saat canlı yayında da henüz düşüş sinyali vermemiş. Güzel. Son yükseliş sinyallerini yakalayan arkadaşlarım için Bitcoin'de, Ethereum'da, Pepe'de, Render'da, Uxing'de yok. Uxing'deki çok düşük. Avax'ta var. Dog'da yok. Bugün büyük ihtimal oradaki ekrandaki paneldeki bazı coinleri değiştireceğim. Durum bundan ibaret. Şimdi gelelim ısı haritasını, Bitcoin'in kısa vadede yapabilecek hareketlerini görmek istiyorum. Isı haritasının anlamını teyit etmek istiyorum.
Kamera açısında göremediğiniz burada bir büyük ekranım var. O şu an kapalı. Orada bir büyük ekranım daha var. O da şu an kapalı. Bilgisayarların bazılarını dinlendirmem gerekiyor. Gerçi siz biliyorsunuz ya, vlog çektik kaç tane, izlemeyenler bilmiyordur büyük ihtimal. Şimdi yukarı yönlü short pozisyonlarında ortalama olarak 63.500'ler 63.400'lerde son patlatılacak olan pozisyonlar var. Kalanların birçoğu çoktan yok olmuş gitmiş. Long pozisyonların bütünlüğü de 61.000 dolarda duruyor. Yani Bitcoin olur da geri çekilme yapacaksa bu geri çekilmeyi büyük ihtimal 61.056 dolara ya da 61.000 dolara kadar yapacak gibi duruyor. Bizim de 61.561 dolarda bir desteğimiz var. Yani şöyle bir iğne atıp tekrar toparlanırsa gayet normal karşılanabilir diye düşünüyorum. İlla böyle olacak diye bir şey yok. Biliyorsunuz bizler de tahmin yürütmeye çalışıyoruz. Ve tahminler doğrultusunda trade işlemlere girmeye çalışıyorum ben de kendimce. Ama şu an gördüğüm bu. Yani kısacası son olarak bir özet geçelim. Kendi sistemimde günlük kapanış güzel geldi. Haftalık kapanış benim sistemimden bahsediyorum. Güzel geldi. Ama indikatör sistemine girdiğim zaman 4 saatlikte para çıkışı var. Ama MACD, RSI ve Heikin Ashi gayet pozitif gözüküyor. Günlükte yine aynı şekilde para çıkışı var. Ama Heikin Ashi, RSI ve MACD yine pozitif gözüküyor. Gerçekleşecek mi? Bakalım. Gerçekleşirse eğer bizim 24 saat canlı yayınımız var. Sinyal gelir. Biz ona göre hareket ederiz. Ama beni izleyen, YouTube'dan beni izleyen değerli takipçilerim, YouTube katıldan aramıza katılmak istemiyorlarsa sizin için söyleyebileceğim şey şudur. Geri çekilme gelirse 61.000 dolara kadar pozisyonlar temizlenebilir. Daha sonrasında da Bitcoin kaldığı yerden yükselişini devam ettirecek gibi duruyor. Buradaki en kritik ve en önemli şey kesinlikle ve kesinlikle 200 günlük hareketli ortalama. 200 günlük hareketli ortalamayı kaybetmemesi gereken bir Bitcoin var. Bunu bilmeniz şimdilik yeterli. Savaş süreciyle ilgili sorular sorulmuş. Şimdilik savaş sürecinin Bitcoin'i çok da etkilediğini düşünmüyorum. Bu son geri düşüşü ya da düzeltmeyi savaşa bağladı herkes. Ama ben savaşa bağlamıyorum. Yani inanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Çünkü Bitcoin her zaman savaşlarda çok daha pozitif fiyatlanmıştır. Yani bunun savaşla bir alakası yok. Bitcoin zaten güzel yükselmişti. Bir düzeltmeye ihtiyacı vardı ve çok ciddi derecede long pozisyonlar vardı. Ve ben sizlere düzeltme gelmeden 4 gün önce video atarak sizleri uyardım. Ama maalesef ki o videomuz 3000 izlenmiş. 3000'in de kaçı inandı buna bilmiyorum. Ama düzeltme öncesi sizi uyarmıştım.
Şu anki yükselişin önünde duran çok da bir şey yok piyasada. Öyle negatif haberler de yok. Sadece SEC'le ilgili birkaç haber var ama daha teyit edemediğim için size servis edemiyorum. Ama çok öyle Bitcoin'in fiyatını etkileyecek bir negatif haber piyasada yok. ABD verileri, Amerika'dan gelen makroekonomik veriler güzel geldi. Çin hala da iyi ilerliyor. Japonya ile ilgili ufak tefek çıtırtılar var. Yani sanki bir faiz kararı daha uygulanacak gibi duruyor. En son Powell'ın konuşmalarında Powell kendi ağzıyla bu yıl 25-25 devam edeceğini söylemişti. Ama bugün Bitcoin'in yükselmesinin arkasında yatan nedenlerden bir tanesi gelen verilerden sonra beklenti 50 baz faiz indirimine yükseldi tekrar. Hangi kafayla, nasıl bir düşünceyle 50 baz faiz indirim bekleniliyor hala da anlamış değilim. Gelirse sürpriz olur ve pozitif olur. Neden pozitif olur? Bugüne kadar hep gelirse negatif olur diyordum ama bugün neden pozitif olur diyorum. Çünkü veriler iyi geldi. Resesyon yok Amerika'da. Bunun teyidi gibi oldu son gelen veriler. Doğal olarak da 50 baz faiz gibi bir indirim gerçekleştirirse ABD veyahut da Fed, piyasa bunu çok pozitif algılayabilir. Fiyatlar bir anda uçabilir. Çünkü son gelen verilerden sonra beklenti bir anda 50 baz faiz indirime döndü ve bütün borsalar, tüm para kaynakları yeşillendi. Piyasa alev aldı diyebilirim. O taraftaki sürecin ben yine de 50 baz faiz indirime gideceğini düşünmüyorum. Powell söylediğinin arkasında duracaktır. 25-25 yumuşak iniş yapmaya devam edecektir. Çünkü verilerin iyi gelmesi Powell'ın işine geldi. Yumuşak inişi destekleyecek güzel verilerle karşı karşıya kaldık ABD verilerinde diyebilirim. Ben bir düzeltmeyi bitirdik, bilginiz olsun. Kötü bir haber salmazlarsa piyasaya, dediğim gibi SEC'le ilgili bir iki haberim var, teyit edemedim henüz. Belki onun bir kötü haberi baskısı gelebilir piyasaya. Belki de yalan haberdi. Onu bilmiyorum. Araştırıyorum hala da. Ama onun harici piyasayı etkileyecek çok da kötü bir haber şimdilik görmüyorum. Total Market Cap'te 2 trilyon doları takip edin. Total 2'deki altcoin yatırımcısı da lütfen siz de 815 milyar doların üzerinde kalmayı başaran bir Total 2'de altcoin'lerin yükselişini sürdüreceğini bilin. Başka bir şeye gerek yok sizler için. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben keyif aldım. Ayakta anlatmak keyifliymiş. Sizler de keyif aldıysanız videonun altına belirtmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ve videonun altına bakılmasını istediğiniz altcoin'lerinizi lütfen yazın. Ben de boğa hedefi, desteğini, direncini sizlerle dilim döndüğü kadar paylaşmaya çalışayım. Daha fazla ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız YouTube katıl üyesi olarak aramıza katılabilirsiniz. Ödeyeceğiniz rakam sadece 150 lira gibi bir rakamdır. YouTube'un en alt düşük seviyelerinden bir tanesi. Tam yaklaşık 4 yıl olacak herhalde. 4 yıldır aynı YouTube katıl ücretiyle devam ediyoruz. Sizlerden ekstra ücret talep etmiyoruz. Benim ismim veya ekibimin ismi kullanılarak sizlerle iletişime geçilir ve sizlerden para talep edilirse ya da bilmediğiniz bir internet sitesine para yatırmanız sizden istenilirse dolandırılıyorsunuz demektir. Ben ve ekibim sizlerden asla para talep etmiyoruz. Bunu da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bereketli, güzel bir hafta diliyorum hepinize. Gönülden seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.